Mansur Bey giderek daha fazla kendi partisine ve İmamoğlu'nun üstüne oynamaya başladı. Yani işte Adnan Beker meselesinde olduğu gibi Özgür Özel'in üstüne oynuyor. Burada mesela şeyin üstüne, İmamoğlu'nun üstüne oynuyor. Ankara halkı hizmete devam edeceğiz diyor. Doğru, Ankara halkı hizmete devam etmesinde bir mahsur yok zaten. İmamoğlu İstanbul halkına hizmet etmiyor mu bu arada? Onu da doğrusu evet, İstanbul işlerde bir aksam var mı? Onu bilmiyorum ben ya. Ben görmedim aksayan bir şey. Yani ekstra aksayan bir şey görmedim. Normal belediye aksaklıkları her zaman var.
Öyle yorumlamak şey mi olur Mansur Yavaş sorunu demek?
Yok, ben yani şöyle, sorun hepsinin sorunu. Mansur Bey giderek huysuz bir ihtiyar gibi mırıldanan bir adama dönüştü. Yani arkadaş, geçen hafta diyorsun ki İmamoğlu ile aramız çok iyi, her sabah telefonlaşıyoruz, ayrımız gayrımız yok. Bugün çıkıyorsun kameralar önünde daha tarihi belli olmayan bir seçime 2,5 yıl önceden belediye imkanları, hizmetlerini aksatarak adaylık çalışması yapamayız. Ve bunun üzerine İmamoğlu'nun danışmanı da tweet atıyor. Belediye Murat Ongun belediye işleri tıkır tıkır işliyor.
Murat Ongun.
O da ona laf sokuyor. Yani ben Mansur Bey'i anlamıyorum. Mansur Bey bu korkaklık mı diyeyim, çekingenlik mi diyeyim, bu tavrıyla hem muhalefete zarar verir hem de kendine çok zarar veriyor.